Senin şu saçına falan şöyle bir hareket mi versek?
Niye, kötü mü?
Yok güzel de ne bileyim böyle bir...
Ecem saçmalama. Saat kaç? Tolga'ya haber vermeyi unuttum valla. Onur şu kemeri düzeltsene.
Buyurun.
Merhaba, ben Tolga. Mahur Hanım'ı almaya gelmiştim.
Aa, Mahur Hanım evde yok ama.
Buradan alacaktım ama...
Behiyeciğim, kim gelmiş?
Tolga Bey Mahur Hanım'ı almaya gelmiş.
Merhaba.
Mahur henüz gelmedi.
Ya biz böyle sözleşmiştik ama yani kusura bakmayın, ben bir arayayım. Arıyor zaten. Mahur.
Tolga ya kusura bakma benim çekimim biraz uzadı. Ben sana haber vermeyi unuttum. Gitmedin değil mi?
Önemli değil, önemli değil.
Tamam şöyle yapalım mı o zaman? Bir saate biter benim işim. Sonra restoranda buluşalım mı?
Tamam, tamamdır.
Tamam ne olur kusura bakma tekrardan.
Hayır, hayır, önemli değil ya. Tamam, görüşürüz. Ya, kusura bakmayın, bir yanlış anlaşılma olmuş. İyi günler size.
Pardon, siz savcı beysiniz değil mi?
Evet, evet öyleyim.
Mahur bahsetmişti, davayla ilgileniyorsunuz. Ben Mahur'un halasıyım.
Aa öyle mi? Çok çok memnun oldum.
Peki dava nasıl gidiyor?
Ah, durumlar biraz karışık. Yani biri çıktı ben yaptım dedi. Suçu üstüne aldı yani.
Kimmiş peki?
Yani kim olduğunun pek bir önemi yok. Önemli olan Celal değilse bile gerçek failin hala dışarıda olması.
Yani bu durumda Celal dışarı çıkacak.
Çıktı bile bu sabah.
Çıktı. Benim sizden bir ricam olabilir mi?
Tabii.
Mahur şimdilik bunu bilmesin. Çünkü o adamın peşine düşüp başını belaya sokmasından korkuyorum.
Tabii. Nasıl isterseniz. Ben daha fazla geç kalmayayım. Çok memnun oldum tanıştığıma. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ah çok geç kaldım ya. Çocuğa bir de beni evden al dedim. Çok ayıp ettim.
Olsun olsun. Azıcık naz iyidir.
Ne nazı Ecem ya, işimiz vardı uzadı işte.
Ay Mahur yapma Allah aşkına ya. Tadını çıkar biraz. Sanki ceza çekmeye gidiyorsun.
Tamam tamam. Hop.
Anahtarımı gördün mü Ecem ya? Yine anahtarımı kaybettim.
Yukarıda mı acaba?
Bilmem, bir baksana sen, ben de şuralara bakayım.
Tamam.
Anahtarımı gördün mü? Allah Allah. Allah Allah ya. Ya Maraşlı. Hep bir yabancısın gibi derken haklıymışım demek ki. Bir öyleydin, bir böyleydin. Söylediğin yalan yüzündenmiş demek ki.
Buldum. Bu ne şimdi?
Tesadüf. Ecem, bu bir işaret mi acaba? Gitmemeli miyim ben Tolga'nın yanına?
Hayatım, fotoğraf stüdyosunda fotoğraf bulmam mı işaret?
Ne güzel fotoğraf ama, değil mi? Habersiz çekmiştim bunu, biliyor musun?
Biliyorum. Hepsinin hikayesini tek tek anlatmıştın.
Bin kez daha anlatabilirim.
Ben de bin kez daha dinleyebilirim ama bugün değil. Tamam? Hadi kalk, geç kalma. Hadi.
Sağ ol.